Güle gözümden yaş
Yüklemeyi öğreteceğim ben size.
O Enes karıya bak lan.
Yine Google'a giriyoruz.
Şaka.
Gene her zamanki gibi. Ee,
Aa.
Hiç bekledim.
buraya bu sefer Aptoide.
Göze bak.
Bir dakika, bu biraz yanlış oldu. Apto. Bu ne ya?
Amcamı paketleyecekler beni.
Amcanı mı?
Hı hı.
O.
Aptoide yazıyoruz burada.
Patlatırım.
Buradan giriyoruz. En başta zaten bir dakika. Yüklensin bir mübarek.
Eve baksana.
Burada tıklıyoruz buna arkadaşlar.
Ay. Bak ben o koltuklardan istiyorum. Kırmızı beyaz. Böyle çek şunu.
Ben şimdi silecektim de e,
Gideceğim şimdi.
İçeri girdiler bile.
silmek istemiyorum arkadaşlar. Tekrar uğraşmak istemiyorum. Üşeniyorum. Kısaca ben her şeye üşeniyorum zaten. Burada direkt install yazıyor zaten. Direkt yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra Aptoide'ye giriyoruz. Buradan zaten direkt geç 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 yapacaksınız. Ee, buraya ara tuşuna basıyorsunuz.
Ne dediğim belli değil ki hani.
Minecraft.
Arap tuşuna basıyorsunuz. <laughs>
Ee, Minecraft.
Kendine gel. Ah, sen ne yaptın zannediyorsun lan? Bak.
Siz kimsiniz? Adını
Minecraft'ta
Burada
nereden buldunuz?
oynarken annesinden dayak yedi.
yazılsa
Biz biziz. Sen de sensin.
Ağlasana.
Kerkük Çakır'ın.
Minecraft Pocket Edition böyle yazıyoruz.
Oh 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 oh.
Ben kendi halimde bir iş adamıyım.
Evet.
Mehmet Ali kırk atmış.
Kimseyle alacağım vereceğim de yok.
Şimdi böyle
Yazıcı.
Ne istiyorsunuz benden?
en aşağı yok.
Çok güzel.
Bir dakika, biraz fazla kaçtı.
Karşıdan Tapular bende değil mi?
Heh, arkadaşlar burada geliyoruz. Diğer mağazalarda ara diyoruz.
Hadi gel gel.
Nerede banka kartı?
Bir de arasa ne? Heh.
Hayır.
Ayşe <laughs> Ayşenur Balcı'nın göğüsleri böyle.
Evet. Şöyle girdik.
O tatlıyı düzenlemedim.
Biz onları Harun Bey'e verdik.
Evet.
Satış vekaleti de onda.
Gir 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 gir.
Benim adım heyecanlıyor.
Gir.
Osmanoğulları sorun. Kendi ellerinde de kuyu tapuları var.
Anne bunlar ne? Bir kızı ne der?
Benim gibi birçok kuyu sahibi tapuları ona verdi.
Ha?
Ee, burada
Satışlarıyla o ilgileniyor.
Bir kızı ne der anne?
ikincisine tıklıyoruz.
Ha? Anne bir kızı ne der?
Telefonu var.
Böyle tıklıyoruz üstüne arkadaşlar.
Cevap ver.
Telefon numarasını size veremem.
Bakalım. Aynen bu. Buradan install diyoruz. Zaten direkt geliyor. Ee, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Ee, iyi günler, iyi akşamlar veya fark etmez.
Teyze müsaade eder misin?
Hadi Allah'a ısmarladık.